Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, ya bilmiyorum e, bilmiyorum <laughs> bir şeyler yapacağız. Işığı kapatayım. Dışarıdayım. Burada bir yerde akrep gördüm. Abi vallahi akrep gördüm. Hmm, o gelirse size göstereceğim. Akrep gördüm. Abi bugün hmm, e, Multi Brawl oynayacağız. Multi Brawl oynamamı istemişsinizdir. Ben de oynuyorum sizin için. Hemen close diyelim. Arkadaşlar orada harbiden de bir akrep gördüm. Hatta akrepten de fena. Mesela arkadaşlar bir girelim. La ee, bir bin beş yüz like gelirse arkadaşlar ee, bin beş yüz like gelirse sevinirim. Arkadaşlar şimdi şöyle. Ya normal modlarda az bir mod var. O yüzden dostluk savaşında oynuyorlar. Dükkan kapa yok yani açık değil. Ya burada karakterler var. Mesela Morgan Stars'ı göstereceğim. Bilmiyorum. Gımili, Grimili bilmem ne. Nasıl karakter bunu bilmiyorum. Ama oyundan atma oluyor. Oyundan atabilir. Tam dostluk savaşı. Ya oyundan zaten atıyor evet. Oyundan hemen bir tane hesaplaşma modu seçin. Oyundan attığı oluyor. Yani e, zaten iPhone'da A P K'dan girilmiyor. O yüzden yine de atıyor. Biliyoruz da. Bu ne atıyor lan? Yumruk gibi bir şey atıyor. Sürekli basılı tutunca atıyor. Bu karakter güzel. Ya çok da beğenmiyorum ama güzel bence. On üzerinden bu karaktere e, ya beş bir çok fena kötü bir karakter. Grimili. Bot herhalde arkadaşlar. Bot, bot var bunlar. Hmm. Ee, başka bakalım. Bu ne? Bu karakter ne? Motor. <laughs> Bu ne?
Kostümleri oynayacağım arkadaşlar. Like atarsanız arkadaşlar her e, her günde beş video atıyorum ve her günde on video atarım. Like atarsanız Allah attı. Ya atıyor ya. Böyle atıyor. Hmm. Ya diğersi ben bunu zaten Android Pro nokta com'dan indirdim. Size de linkini vereceğim. Ya belki de veririm. Vermem. Abi ilk elli abone olsun vereceğim. Zaten ben bin beş yüz istedim. bin beş yüz olunca zaten veririm. Girelim. Ay gene atarsa ben bir ayarlayacağım.
Ver onu.
Heh.
Çoluk çocuk alır gider.
Atmıyor arkadaşlar ama hmm, e, sıkıntı var. Ama yedi buçuk veriyorum. Böyle yumurta gibi yapıyor. Hoşuma gitti. Abi e, eğer hmm, neydi? Infinity Bravo ne Infinity Bravo oynamak e, şey yapmak istiyorsan size olan video ben de göstereceğim. Ben bir videodan da yapacağız. Yani ben bir çıksam şöyle çıkayım. Arkadaşlar bir işim oldu da. Hmm. Bu çar ne? Çar. Ben bunu denemedim. Size gösteriyorum. Yani bayağı çok bir karakteri denedim. Bazılarını denemedim. Yani şu an denemedim. Ha bu böyle gidiyor. Ayarlar. Böyle muharebelerle çok hızlı doluyor. Tamam güzel. Bunu aldık. Yani paramı oyunda herhalde botlar var. Yani birçok şey var. Bot da var.
herhalde. Ya çok var bilmiyorum. Ve burada hmm, bir abi şu boss bot diye bir herhalde şey var. Ama bunu merak eden çok var. Bunu size göstereceğim. İlk öncesinde her karakterden belki de bakarız. Bilmiyorum. Maya. Arkadaşlar arkadaşlar bu he, bu böyle atıyor. Güzel. Yani yani güzel ateş ediyor. Ve herhalde yavaşlatıyor. Güzel, ben beğendim. Arkadaşlar var ya. Ne acaba? Kaçayım. Bunda da bu karakter. Ya bir o karakterleri ben ee, o karakterleri şimdi Allah. O karakterleri şimdi giremiyorum, oyundan atıyor beni. Ee, o yüzden başka bir karakterle o karakterle değil mi? Evet değil. O merak edilen boss'a girdim. Biraz Rebrawl'a benziyor. Rebrawl moda benziyor. Çok bir farkı yok. Hmm. Bakayım. Füze atıyor. Böyle atıyor ama Rebrawl'da herhalde farklı atıyor. Eski haline atıyor. Bu şu an yenilenmiş hali. Mesela. Herhalde bu bot şu an yenilenmiş hali. Allah. Gölgede. E, Rebrawl'da bu eski hali var. Şu an yeni hali bu. Eski halinden de oradan bakabilirsiniz. Aha, üçlü atıyor bu. Ha, evet. Arkadaşlar bu karakter herhalde güzel. Hasar veriyor. Bir hücresi beş yüz seksen sekiz ama her yere ya, yayıldığı için hücreyi iyi atar.
Ha, bunu ultisini zaten bilen vardır. Oha. Lan adam. Aga be. S B. Adımı çalmış. Arkadaşlar ben bakacağım, bir karakterlere bakacağım. Bu ne? Nova. Nova nasıl karakter lan bu? Bu böyle. Yüzü bence biraz komik. Bakın. Ama kostümler de yani ne, kötü de değil. Güzel. Arkadaşlar hmm, hmm, bu video bu videoya bin beş yüz like atarsanız bir günde beş video değil video. Yani biraz zorlu, yeni açtım e, kanalı. O yüzden biraz aboneler artılsın diye e, bu kadar çok video çekiyorum. O Nova. Nova iyi hasar. Hasar iyi. E bunun canı kaçmış. Canına bakalım arkadaşlar. Bir canına bakalım. Eee canı canına bakamadık ama dört binlerde beş binlerde filan arkadaşlar. Bakayım. Canlı yayın gibi başlayalım ha. Yani başlamak için. Ha, oldu. Bu güzel. Yani bir numara. Evet, çıkalım. İlla <laughs> oynamayacağım. İstediğiniz zaman çıkabilirsiniz ya. Ya kupa düşmüyor. Ee, bunun bayrağı dokuz yüz doksan. Ya bunun şey bir tane kara, ha, Drax. Drax'ı o Drax nasıl lan? Mike'den çalıntı. <laughs> Mike'den neredeyse çalıntılık. E arkadaşlar bu bakayım ha. Kaç dakika olmuş? On bir. on ikide e, şey yapacağım. Ya senin atışına benziyor bu. Bunun ultisi ne acaba? Ultisini merak ettim. Arkadaşlar neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu videonun serileri gelecek. Like atın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Ee, iyi videolar arkadaşlar. Bay bay.